Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizi farklı bir açıda, farklı bir yerde, hatta bir masada karşılıyorum. Bugün bazı konuları masaya yatırmanın vakti geldi. <laughs> Evet, bugün gerçekten uzun zamandır benim de merak ettiğim, araştırmak istediğim, hakkında bir şeyler okumak istediğim bir konuyla birlikteyiz. Konumuz yalan yakalama sanatı, ya sana yalan söylüyorsa. Günümüzde insanlar özellikle ikili ilişkilerinde çok fazla yalan söylemeye başladı. Yani olabildiğince yalanları güzel bir şekilde söylemeye başladılar ve biz de artık bunları fark edememeye başladık. Şimdi diyeceksiniz ki Gamze bir psikolog musun, bir bilmem ne misin, gelmişsin bize burada anlatıyorsun diyeceksiniz. Evet, herhangi bir meslek mensubu değilim bu konuyu anlatabilmek için ama benim de hayatımda çokça gördüğüm, şahit olduğum, yakaladığım ve aynı zamanda bu video için araştırdığım şeyler mevcut. Şimdi öncelikle ben bu konsepti çok sevdim. Devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle bu masaya oturup konuşmak istediğiniz konuları sizinle birlikte konuşabiliriz. Şimdi yalan yakalama sanatı için ben bilgisayardan birçok araştırma yaptım ve bu araştırmalarımı da özetle bir slide haline getirdim ve burada sizinle paylaşacağım. Öncelikle yalan yakalama sanatına başlayalım. Şimdi bilimsel verilere göre insanların sadece %4'ü profesyonel yalancıymış. Ama maalesef yalancıların Pinokyo gibi burunları uzamadığı için biz kimin yalan söyleyip söylemediğini anlayamıyoruz. Fakat bunun için bilimsel veriler ve bazı analizler mevcut. O yüzden bugün sizinle yalan yakalama sanatını konuşacağız. Peki ne yapacağız? Beden dilini ve vücut dilini inceleyeceğiz ve mimiklerinde, hareketlerinde nasıl tavırlar sergilerler bunları inceleyeceğiz. Yandınız yalan söyleyenler, hepinizi yakalatacağız. <laughs> Gamze'nin askerleri ileri! <laughs> Evet, şimdi işin ciddiyetine dönelim. Çevrenizdeki insanlar peki ya size yalan söylüyorsa? Şimdi yalan öncelikle bence gülümsemeden anlaşılır. Bunu çok kez hayatımda, arkadaşlarımda, çevremde görmüşlüğüm var. Gülümsemesi gerçekten sahteyse ve içten değilse o kişi o anda size yalan söylüyor demektir arkadaşlar. Buradaki araştırmalarıma göre şimdi birçok insan samimi bir şekilde gülümsemesini belli etmezse yalan söylediği niteliğine kavuşulmuş. Birçok insanın gülümsemeyi de taklit edemeyeceğini söyleyen Doktor Marin Sullivan ya zamanlaması yanlıştır, ya olması gerekenden fazla süre sürer ya da başka duygularla karışır demiş. Ayrıyetten ek bir noktaya getireceğim şimdi sizi. Belki sinirini saklamak için gülümsemek taklit etmiştir. Bunu da içten bir gülümsemeye göre dudakların daha küçük, daha ince olmasından çıkartabilirsiniz diyor. Yani böyle. <laughs> Var ya, ben bu videoda size hareketlerimle ve mimiklerimle bütün hareketleri şemalı bir şekilde göstereceğim. Tamam. Şimdi devam edelim. Bu sahte duygular da aynı zamanda kişinin işte o anda saklamasını istediği gerçeği size farklı yollarla aslında beyan etmesi anlamına geliyor. Yakalayın. Şimdi ilk konumuz samimi olmayan duygulardı. İkinci konumuz beden diline geçiyoruz. Kıpırdanırlar arkadaşlar. Kıpırdanmak açık bir gergin enerji hareketidir. İdmanlı yalancılar bile, yani profesyonel yalancılar bile onlara inanmayacağınızdan bir nebze korkacakları için onlar bile kıpırdanma hareketlerinde vücut dilinde bulunabilirler. İşte saçlarıyla oynarlar, ayaklarını ya da parmaklarını sallarlar, kulaklarını şu şekilde çekerler. <laughs> Yani kısacası gergin bir enerji aslında vücut dilinin anlamında ve analizinde gergin bir enerji size yaymış olurlar. Siz o an konuşma esnasında bunu çok fark edemiyor olabilirsiniz ama ne yapıyoruz? Bebidigo farkındalık videolarıyla bunlara daha çok dikkat ediyoruz. En yaygın kullanılan yalan söyleyen kişinin yaptığı hareketse ayaklarını böyle sallamakmış konuşurken. Bakın konuşurken ama bunların ikisi çok ayrı şeyler. Mesela boş boş bir yerde beklerken ben de böyle saçımla oynarım. İşte ayağımı sallarım. Her yerime ellerimi çekerim yani. Ama bu mevzu siz birisiyle konuşurken yapılıyor mu? Önemli olan bu. En yaygın kullanılan yalan söyleyen kişinin yaptığı hareketse ayağını sallamak, işte bacağını titretmekmiş. Ayak hareket etmeye başlıyor çünkü kişi kendini savunmasız hissediyor ve gergin enerjisini etrafa yaymış oluyor. Benim en çok şaşırdığım bir diğer maddemiz ise avuç içlerini saklarlarmış arkadaşlar. Bunun sebebi ise genelde yalan söylerken avuç içlerini saklamaya çalışan kişinin ellerini arkasına koyması, ceplerine sokması ya da kafasını kaşıması, herhangi başka rahatsız edici davranışlar, bu durum yalan söylediğinde daha çok ortaya çıkar. Avuç içleri doğruluğun işaretidir. Bir kişi mesela avuç içiyle benden emin olabilirsin ifadesiyle, bakın bu benden emin olabilirsin konuşmasıymış. Sizinle konuşurken şu şekilde konuşuyorsa, şu beden diliyle konuşuyorsa, avuç içlerini size gösteriyorsa aslında doğru bir beden dili kullandığını ve size doğruları aktardığını belli edermiş. Ancak işte bu durumda yalan söyleyen kişi farklı bir şekilde davranıyor. Avuç içlerini size gösterirken göstermeden konuşmaya başlıyor. Beynimizdeki bazı analiz ve sinyallerden dolayı bu olay oluyormuş. Hani bizim tamamıyla insanlar tarafından anlamını bildiğimiz için, yalan söylerken kullanmamız gerektiği için, saklamamız gerektiği için değil de beynin göndermiş olduğu bir komut sayesinde bu şekilde oluyormuş. Aynı zamanda bu durum tam tersine dönüyor. Yani beyin otomatik olarak avuç içlerinin saklanması gerektiğini söylüyormuş konuşurken eğer yalan söylüyorsak. Bir diğer maddemiz ve en yaygın olanı Ağızlarını kapatmaya çalışırlar. Evet, şimdi bilimsel bir analizi okuyacağım size. İnsanlar yalan söylerken genelde ağızlarını kapatırlar. Elin ağza doğru gitmesi ve hatta dudaklara dokunma ile yalan göstergesidir. Bu bilinçsizce kullanılan beden dili iletişimi koparma çabalarını yansıtır. İnsanlar yalan söylerken baş, boyun, karın gibi hassas bölgeleri içgüdüsel olarak kapamaya meyillidirler. Çünkü yalan söylemek kendilerini korumasız, güvensiz, savunmasız ve saldırıya açık bir şekilde hissetmelerine sebebiyet verdiği için ne diyorduk? Başını ellermiş, işte boynunu bu şekilde ellermiş, aynı zamanda karın bölgesini gizlemeye çalışırmış. Dikkat. Bakın bu gelecek olan madde benim de böyle pembe yalanlar söylerken işte yaptığım, bu araştırmayı yaptığımda fark ettim ben bunu. İnsanların da çokça, hatta sıkça birçok kez yaptığı bir madde. Nedir peki o maddemiz? Kendilerini tekrar eder ve çok fazla detay verirler. Bakın şimdi ilk tanıştığınız bir insanla ya da çok heyecanlı olduğunuz bir insanla buluştuğunuzda bu madde biraz devreye girebiliyor. Yalan söyleyeceğiniz ya da yalan söylediğiniz anlamına gelmez. Ama yani daha doğrusu işte çok fazla konuşma, konu açma, heyecanlı olma eğiliminde, hevesinde olabilirsiniz. Yani bu benim çok kez başıma geldi. Ama birisiyle yani normal bir zaman diliminde de sohbet ediyorsanız, işte sürekli buluştuğunuz, görüştüğünüz bir insansa ve bir konu üzerinde size çok fazla detay verip size o konuyu inandırmaya çalışıyorsa dıt. Evet. %97 oranımız yalan söylüyormuş. Çünkü şimdi gelelim bilimsel açıklamasına. Yalancılar sessizlikten nefret ederler. Dolayısıyla gerekenden fazla konuşarak boşlukları doldurmaya çalışırlar. Burada araya girmek istiyorum. O boşlukları doldurma istekleri de bence hani karşı taraf o boşluk esnasında benim söylediğimi sorgulamaya çalışıp mantığına yatıp yatmadığını düşünmesin diye. Hani bir açık bulmasın diye bence. Gerekenden ya da istenilenden çok daha fazla bilgi verirler. Bazen siz sessiz kaldıkça yalancı sizi ve kendi yalanına inandırabilmek için adına hikayesini destekleyecek detaylar sunmaya devam eder. Gerekenden ya da istenilenden çok daha fazla bilgi verirler. Bazen siz sessiz kaldıkça yalancı sizi ve kendini yalanına inandırabilmek adına hikayesini destekleyen detayları sunmaya devam eder. Bunu şimdi siz izledikten sonra zaten kafanıza yatacak. Bu bilgiler buraya belleğe dolacak. O yüzden birisiyle konuşurken bunlara zaten dikkat edeceksiniz. Ve bu totalde tüm söylediklerimizin çoğu, saydığımız maddelerin çoğu varsa o kişinin söylediklerini bir Kurcalayın derim. Aynı zamanda bir söz var. Yalancı son söylediğini hatırlamazmış diye. Söylediklerini sürekli tekrar etme hevesi, amacı söylediklerini belleğine yerleştirebilme ve zaman kazanmak adına yapılmaktadır. Bilimsel veriler böyle söylüyor. Bir diğer maddemiz ise kendilerine kaçış yolu hazırlarlar. Peki bu kaçış yolunu nasıl hazırlarlar? Yalan söyleyen insanlar kaçabilecekleri bir ortamda kaçabilecekleri alana doğru dönük otururlarmış. Vücutlarını kapıya doğru döndürür. Ayakta olduklarında ise kapıya doğru yaklaşırlarmış. Mış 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 öyle söylüyorlar yani. Ayrıca bunu bilinçli bir şekilde yapmazlarmış. Yani beynin vücuda gönderdiği sinyallerden dolayı kendilerini rahat ve güvende hissetmek için bu eğilimde olurlarmış. Bunu da unutmayalım. Bir diğer maddemiz ise nefes alışverişleri değişir. Buna çok sık rastlamadım ama gelin bir içeriğine bakalım. İnsanlar yalan söylemeye başladıklarında refleks olarak daha ağır nefesler almaya başlarlar. Allah Allah. Çünkü yalan söylemek kalp atış hızında ve kan akışında değişiklik yaratır. Hatta bazen vücudun yalan söylemeye, ağızdaki mukoza zarlarını kurutarak tepki vermesiyle konuşmakta güçlük çekerler. Ağız kuruluğu. Yani bunu da fark edebilmek için yani o kişinin bayağı bir dibinde olmamız gerekiyor. Ama bu da bir aklınızda bulunsun. Bir diğer maddemiz ise ne diyorduk? Gözler kalbin aynasıdır. Göz hareketlerinde tipik değişimler görülür. Bakışlar, gözler kalbin aynasıdır diyoruz ama burada önemli olan şey bakışların sizde olması değil. Sizde olursa tabii ki daha bir güvende olur. Daha bir güvenli bir şekilde anlattıklarının doğru olduğunu savunur nitelikte konuşur karşı taraf sizinle ama bakışların önemli olan ne tarafta olduğu. Mesela bazılarımız özellikle sınavlarda, ben bunu çok yapıyordum. Öğrencilik hayatım bittiğine göre rahat rahat anlatabilirim. Böyle sınavlarda mesela bir hocayla aniden göz göze geliyorum işte. Düşünüyormuş gibi yapıyorum. Böyle yukarıya bakıyorum. Parmaklarımı da böyle falan yapıyorum. Bunu birçoğunuz yapıyor. Kimse burada inkar etmesin. Mesela bir bilgiyi hatırlarken, bir bilgiyi düşünürken, bir şeyi böyle anlatmaya çalışırken eğer doğruysa anlatacağımız şeyler yukarıya doğru, sağa sola doğru bakıyormuşuz. Ama yalan söyleyen kişi düşünebilmek ve zihninde devamını kurabilmek adına böyle aşağıya bakarmış arkadaşlar. Topluyoruz, süzgeçten geçiriyoruz ve yerleştiriyoruz. Ama bu hareket profesyonel yalan söyleyen kişiler tarafından böyle koruma altına alınabilen bir hareketmiş. Yani bu vücut dillerini, bu beden dilini değiştirebiliyorlarmış. Burada önemli olan nokta sizin o kişiyle sürekli bir iletişim halinde olup olmamanız. Yani normal bakışlarından, normal hareketlerinden şu anki hareketleri farklı mı değil mi? Bunu ölçüp biçiyor olmanız gerekiyor. Son maddemiz ise agresifleşirler arkadaşlar. Yalan söyleyen kişi agresifleşir, üste çıkmaya çalışır. Hatta ben oraya hiç bakmadan bunları kendi hayatımdan anlatıyorum size. Agresifleşir, üste çıkmaya çalışır, avazı çıktığı kadar bağırarak konuşur ve sesiyle sizi bastırıp Anlattıklarını sesiyle, ses tonuyla böyle daha baskın bir şekilde çıkartıp siz haklı olsanız bile sizi böyle acaba ben haksız mıyım ya, o mu haklı ki düşüncesine itmeye vesile oluyor. Evet, yalancılar sohbet esnasında görünür bir sebep olmaksızın agresifleşirler. Doğru. Zaman zaman saldırganlaşır ve size doğru agresif bir şekilde işaret edebilirler. Böyle sürekli el hareketleriyle, vurmalarla, işte baskın bir vücut diliyle karşınızda konuşurlarmış. Ama bunun profesyonel yalan söyleyen kişiler tarafından, yani yalan hayatının taşı olmuş diyebileceğimiz insanlar tarafından da şöyle bir durum söz konusuymuş. Yalanlarına size inandırabilmek için sizinle böyle sadece göz teması kurarak konuşurmuş. Bu şekilde konuşurmuş yani. Bu şekilde konuşmak da çok rahatsız edici şu anda. Bak ben üste baktım mesela, tutamadım kendimi. İşte sizi inandırmak için sürekli bu şekilde konuştuğuma düşünün. Bak yine o tarafa baktım işte. Demek ki ben yalan söylemiyorum. <laughs> Bu sonuca da buradan varmazsın ya. Ya işin özü, evet bunların hepsi bilimsel bir araştırma, bir konu, bir vücut dili, beden dili, bir tarz, bir stil. Orasına hiç girmiyorum. Ama arkadaşlar zaten bir söz vardır. Şüpheleniyorsam doğrudur. O yüzden karşınızdaki kişi, bunlar evet aklınızda bulunsun. Biz burada işin goy goyunu yapıyoruz. Biraz fikirler sunmaya çalışıyorum size ama işin özü, hayatınızdaki kişi bir şeyler anlatırken size gerçekten ufacık bir noktası bile inandırıcı gelmiyorsa bunu ona sorun. Burada ne demeye çalıştın? Burada neyi kastettin? Asıl bana anlatmak istediğin neydi diye o kişiyle bunu konuşun. Kafanıza takılan herhangi bir konuyla ilgili de zaten her zaman bu hareketi yapın ama karşıdaki kişi size vermesi gereken cevabı vermeyip, bakın en önemli özelliği söylüyorum. Burada yazmıyor. Bu benim kendi insanlarda farkına vardığım ve bir yerlere not ettiğim bir bilgi. Siz ona anlamadığınız yeri, yapmak istediğini anlayamadığınız yere sorduğunuzda size tekrardan farklı konular açar ve tekrar aynı cevabı verirse, sizi bir açıklığa kavuşturmazsa bilin ki o kişi yalan söylüyordur arkadaşlar. Ya da hadi söylemiyor diyelim, ihtimaller vardır küçük de olsa. Sizin gerçekten onun söylediğine o şekilde inanmanızı istiyordur. Ya da sizin bir şeylere inanıp inanmamanız onun için çok umurunda değildir. Evet, güzel bir video oldu. Yine güzel bir farkındalık videosu. Bu farkındalık videolarını çok seviyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani yalan söyleyenleri de kafanıza takmayın. Söylüyorsa da size çok dokunmayacaksa da he deyin geçin. Yani bu da Gamze Çelik'in bir bilimsel cevabı. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.